Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere harika bir salatayla geldim. Evinizdeki olan malzemelerle güzel bir salata yapalım. Nedir bu salatanın adı? Yoğurtlu, patatesli, havuçlu harika bir salata. Şipşak hemen evinizde yapabileceğiniz, etlerin yanına çok yakışan güzel bir salatayla birlikteyiz. Haydi tarife geçelim. Evet, 7-8 tane patatesimiz var arkadaşlar. 2 tane havucumuz var. Mısırımız var. Sarımsağımız var. 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Güzel turşumuz var. Salatalık turşumuz. Katı bir yoğurt. Süzme yoğurtla da yapabilirsiniz. Ben ev yapımı yoğurtla yapacağım. Haydi tarife. Havucumuzu şöyle iri şeklinde dörde bölelim arkadaşlar. Suyumuza ekliyoruz. Patateslerimizi soyuyoruz. Soymadan da yapabilirsiniz. Ben havuç eklediğim için soyuyorum. Tabii bir güzel yıkadık. Toprakları gitti. Daha sonra güzel bütün patatesleri bu şekilde soyup suyumuzun, haşlayacağımız suyumuzun içine alıyoruz. Patateslerimizi güzel ayıkladık. Suyunu koyduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde şimdi bunları yumuşayana kadar pişireceğiz. Birazdan geliyorum. Evet sevgili dostlarım, patateslerimiz harika haşlandılar. Güzelce ne şöyle kare kare arkadaşlar, şu şekilde. Çok da küçük olmasın, çok da büyük olmasın. Siz tercihinize göre kare kare şu şekilde şöyle şöyle kare kare doğrayacağız. Havuçları da aynı şekilde arkadaşlar. Salatalıklarımızı şöyle güzel küçük küçük uzunlamasına dörde böldüm arkadaşlar. Şu şekilde küçük küçük kare şeklinde güzel doğruyoruz. 4-5 adet, tercih sizin, arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu şekilde salatalıklarımızı güzel doğradık. İçine ekliyoruz arkadaşlar. Mısırımız var. Mısırımızı da ekliyoruz şöyle. Ben kendim haşladım mısırımı. Harika oldu. 3-4 diş sarımsağımız var. Eziyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ya da küçük küçük de doğrayabiliriz.
Katı yoğurdumuzu, süzme yoğurdu da ekleyebilirsiniz. 2, şöyle 3, 4, sarımsağımız, 2 yemek kaşığı zeytinyağımız. Ben mayonez kullanmıyorum ama siz mayonez de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karabiber, tuz ve pul biber. Bir güzel karıştırıyoruz. Sosumuz harika oldu. Mayoneze hiç gerek yok. Zeytinyağı o işi görüyor arkadaşlar. Güzel salatalarımız hazır. Sosuyla buluşturuyoruz. Of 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 of, harika harika. Evet, şöyle çok inciltmeden sebzelerimizi sosuyla birlikte şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Harika oldu. Bayıldım. Evet arkadaşlar, harika sunumuyla harika benim salatam karşınızda. Çok güzel oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Süsledim de. İstediğiniz yeşilliklerle süsleyebilirsiniz. Nane, dereotu da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah beğenirseniz abone olmayı, kanalıma, sayfama abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.